GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 7192 metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız nerede? Balıkesir Savaştepe Karacalar mevkisindeyiz. Ve gördüğünüz gibi hemen üst taraftaki ana asfalt, bakın hemen Balıkesir İzmir otobanı, otobanın hemen dibindeyiz. Yerimiz otobandan biraz alt mevkide. Otobanı üst tarafa yapmışlar ve meyilli yapmışlar. Ve Karacalar gördüğünüz gibi şurada da hemen Savaştepe. Savaştepe'de 1-1,5 kilometre mesafemiz var. Karacalar'ın hemen muhitindeyiz. 7192 metrekare. Bu yerimiz şu anda yan taraflarda mısır ekiliyor. Ama burada şu an hiçbir ekim yok. Şöyle tarlamızı yavaş yavaş gezelim. Diğer tarlalar biraz meyilli. Bu tarla biraz üst tarafta kalmış. Yani daha toprak dolguya ihtiyacınız yok. Ve düz sayılabilecek %2 gibi, %3 gibi düz sayılabilecek. Yani o da düz sayılır. Ve bu şekilde bakın hemen yavaş yavaş içinden şöyle yavaş yavaş yürüyoruz. Hemen alt taraflar mısır tarlalarıymış. Onlar bakın onlar biçilmiş. Burası şu an ekim biçim yapılmadığı için bakımsız gözüküyor. Sulama kanallarına hemen çok yakınız. 100-120 metre bir mesafemiz var. Alt tarafta hemen bu tarlanın hemen altında da kapalı pompaj sistemi var. Diğer yerlerde bakın hemen mükemmel bir yer. Buraya ne yapılabilir? Depo, ardiye gibi ya da çiftlik tarzında yerler yapılabilir.
Bakın hemen yerimiz düz. Herhangi bir sıkıntısı yok. 7192 metrekare Savaştepe'de 1,5 kilometre mesafemiz var. Karacalar'dayız. Savaştepe Karacalar mevkisindeyiz. Ve bakın hemen üst taraftan da İzmir Otobanı'na sıfır cepheyiz. Önümüzde herhangi bir tarla yok. Önümüzde bir ufak bir 3 dönümlük bir tarla gibi bir şey gözüküyor ama o da yol gözüktüğü için kullanım alanı aşağı yukarı 8-8,5 dönüm civarında yapıyor. Ve buradan da hemen şu alt taraftan da alt geçiş, karşı tarafa alt geçiş var. Yerimiz bakın buraya kadar geliyor. Bununla birlikte aşağı yukarı 8 dönüm, 8,5 dönüm bir kullanım alanı var. Ve artı su bol. Bakın hemen tarlamız içinde akan bir çeşmemiz var. Ve tarlamızda bakın hemen burası. Ve sulak bir bölge. Suyumuz bol. Yolumuz var. Ve buradan da şöyle de buradan da hemen yola bağlanıyor. Ve alt geçit. Buradan da alt geçiş var. Karşı tarafa. Şöyle de gösterelim. Bakın suyu bol. Şöyle. Buradan da otobanın alt geçidi. Evet arkadaşlar, şu anda tarlamızın son bölümündeyiz. 7192 metrekarenin ucundayız. En büyük avantajı burası zamanla dolgu yapılmış. Yani toprağı hiç alınmamış. Dolgu statüsünde düz. Bakın hemen üst tarafta da otoban, İzmir otobanına sıfır cepheyiz. Ve artı bakın hemen Savaştepe karşımızda. Karacalar hemen burada karşımızda. Buradan dolgu dediğim yani hiç toprak alınmamış. Zamanla diğer tarlalar, bakın buradaki tarlalar tıraşlaya tıraşlaya toprak alınmış burada. Ve şuradan da yavaş yavaş iniyoruz. Evet şöyle. Ama. Bakın hemen Dolgu yapmanıza gerek yok. Dümdüz düz bir yer. Yani sanayi imarlı gibi ya da benzinlik tarzında şeyler de yapılabilir. Hemen alt tarafta bakın, tarlamızın bitiminde burada hemen kapalı pompajımız var. Bir alt tarafta da açık sulama sistemimiz var. Yerimiz bakın dolgu gibi gözüküyor ama dolgu değil. Zamanla hiç toprak alınmamış, toprak sıfırlanmamış vaziyette. Buradan da hemen otobana sıfır cepheyiz. Sanayi imarlı olabilir, çevirebilirsiniz. Bakın hemen kapalı pompaj sistemlerimiz mevcut. RD depo gibi ya da benzinlik tarzında şeyler de yapılabilir bu bölgeye. Evet, açık sulama sistemimizde bakın hemen dibine kadar geldik. Ve burası da açık sulama sistemi. Aracımız bakın burada. Yerimiz hemen otoban karşıda, otoban ve yerimizde şu selvi ağaçlarının olduğu bölmede. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.